Hepinize iyi arkadaşlar. beraber orijinal Dubai çikolatası deniyoruz. 450 lira verdik. Nevale'den aldık arkadaşlar. Şöyle. Bakın şu şekilde arkadaşlar. Şimdi aç açıyorum kutusunu. Şunu arkadaşlar işte gördüğünüz gibi. E şu şekilde. Tabi bir parçasını kırıp yiyeceğim. Şimdi. 450 lira verdik. Поешь. mm, mm. <laughs> kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.